Arkadaşlar, ekranda görmüş olduğumuz ve daha önceki videolarda montajını yapmış olduğumuz redüktörün teknik resmini atacağız. Montaj antetini, numaralandırmasını gibi gibi işlemleri göreceğiz. Şimdi şöyle geliyorum bakın. Direkt ben bunu teknik resim atayım en iyisi. Make the drawing from part seçeneğine gel. Bir boş bir kağıt evet seçtim. OK dediğimizde bakın şöyle parçamız geldi. İşte ön, yan, üst, sağ, sol hangisini kullanmak isterseniz. Mesela geliyorum şöyle e, parçanın ön görünüşünü aldık. Bir de yan görünüşünü aldım şöyle. Onaylıyorum. Bu sol görünüş sağda olacak. Şöyle yaptık. Bir de geliyorum en aşağıda. Bakın benim patlatmış olduğum şekilde, explode etmiş olduğum şekilde kaydetmiştim. O şekilde de geldi karşınıza. İzometrik görünüşü getirdik. İzometrik görünüşe tıklıyorum. Şöyle katı halde bak dedik. Şöyle getirdim kenara. Şu görünüşleri de tıkladık. Bunlar da katı halde bakılsın. Şöyle yaptık. Şimdi arkadaşlar bu e, redüktörün içerisinde e, biliyorsunuz ki dişler var. E, bunun kapaktan dolayı gözükmüyor. Şöyle yapsam sağ tuş open, e, boşlukta bir sağ tuş open assembly dedim. Şu üstteki kapağı hide ile gizliyorum. Hatta geldim şu üstteki e, üst vidayı da hide ile gizledim. Kapat diyorum. Bu şekilde bir kaydetsin. Zaten unsur ağacına üst kapağı sağ tuş show dediğimizde gözükecektir. Evet bakın dişler karşımıza gelmiş oldu şu şekilde. İzometrik görünüşte gördük. Şöyle geldim. Ee, devam ediyorum. İşte burada daha önce e, yapmış olduğum bütün kesit almaları kullanabiliriz. İşte atıyorum e, tam kesit alacağım. Şöyle bir kesit aldım. Onayladığımızda OK diyorum. E, bilgisayar biraz kasıyor burada. Evet, kesitimizi almış olduk. Şöyle yana doğru taşıdığımda diğerlerini de taşırsam şöyle yana doğru. Bakın kesitimizi almış olduk. İşte hepsini de kullanabilirsiniz. Ben bu kesit almayı sildim. Ee, şunları da hatta siliyorum. Şunu da sildik. Şu şekilde parçamızı getirdim. İşte parçaya tıklıyorum. Bu bir bölü iki değil. Bakın pardon bir bölü, bir bölü on değil. Use custom scale dedim. Biraz büyütmek istiyorum. Şöyle bir bölü beş de değil ya. Ben bunu bir bölü yedi falan yapsam. Evet gayet düzgün. Şöyle scale ile sildik. Şimdi arkadaşlar ben bu parçayı numaralandırmak istiyorum. Şöyle parçanın kenarındaki turuncu noktacıkları tıklayınca tamamının hepsini seçer.
Annotation içerisinde auto balloon diye seçeneğimiz var. Balon seçeneği de manuel. Tek tek numaralandırırsınız. Ben uğraşmıyorum. Auto balloon dediğimde program otomatik olarak kendisi numaralandırmış oldu. İşte numaralandırma yukarıda hizala, sağda solda şöyle dağınık bir şekilde yap diye de yapabilirsiniz. Tamam, dağınık olsun bizimkisi. Aşağıya doğru geldim. İşte daire değil de e, bir altıgen içine yerleştirsin. Kutu şeklinde box dedik. En uygunu dairesel bir şekilde yerleştirsin. Şöyle geliyorum. Balon text kısmından e, item number numaralandırmasına göre, e, dosya ismine göre e, artık e, size kalmış tamamen. İşte kalın çizik kalınlıklarını buradan değiştirebilirsiniz. Şöyle tikleri kaldırarak. Çizik kalınlıkları atıyorum. İşte şöyle olsun, kesik kesik bakın. Falan filan. Buraları onayladık. Devam ediyorum. Şöyle parçamız seçiliyken, parçamız derken herhangi bir tanesi değil. Bakın şu turuncu noktacıklara tıklıyorum. Table. Buradan boş bir tablo oluşturabilirsiniz. Şimdi bahsedeceğim. Ee, işte delik tablosu, revizyon tablosu, e, kaynak punch tablosu gibi tablolar oluşturabilirsiniz. Ben burada arkadaşlar e, montaj antet dediğimiz ya da e, bill of material diye komut e, olan bir e, montaj antetimizi oluşturacağım. Komuta girdik. Burada tek yapmanız onaylamak. Bakın, montaj anteti geldi. Şöyle artık uygun bir yere yerleştirdik. İşler biraz karıştı burada. Şöyle yaklaşıyorum bakın. İşte benim ne diye kaydettiysem isimleri var, adetleri var. Bir iki tane işte cıvatalardan yirmi dört tane varmış. Sayıları gelmiş oldu. İşte buradan ismini değiştirmek isterseniz sabit yuvaya çift tıklayarak e, break dediğinizde bağlantıyı kopartmış oldunuz. Şuradaki artıdan tuttuğunuz zaman sağa sola oynatabilirsiniz. İşte şu A'ya çift tıkladığınızda bunların satırların, sütunların e, işlemlerini değiştirebilirsiniz. Gibi gibi işlemler yapılır. Ben e, kağıt en son artık çıktı alma aşamasına geldim ama kağıt küçük geldiğini fark ettim derseniz ya da farklı bir şekilde değiştirmek isterseniz kağıt üzerinde boşta bir yerde sağ tuş. Properties diyorum. Buradan e, işte atıyorum A biri seçtim. OK dediğimizde bakın şuradan pembe noktacıklardan tuttum. Şu artıdan tuttum. Onu da şöyle uygun bir yere yerleştiriyorum. Şöyle yaptık. Parçaya tıkladım bakın. Biraz daha bir bölü beş dedim bakın biraz daha büyütüyorum. Bu şekilde parçamızı getirmiş olduk. Ee, şöyle geliyorum. Gene sketch komutlarını kullanabilirsiniz. Dediğim gibi kesit almaları kullanabilirsiniz. Montaj numaralandırma olmaz. Ee, bu şekilde arkadaşlar yapmış olduk. Bir sonraki eğitim videomuzda.